Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tatsız bir konuyla ilgili konuşacağız. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta altı Ocak Cumartesi günü malum kanalın son videosunun ifşasını yayınlamıştık. İzleyenler olmuştur. Son videodaki tüm gerçekleri söyledim. üç yüz izlenmeye geçtikten sonra malum kanaldan telif yedim ve en son videom bin iki yüz izlenme olmuş. Bu benim gibi küçük bir kanal için gerçekten güzel bir izlenme. Lakin telif yediğim için daha çok kişiye gerçekleri gösteremedim. Telif geldikten sonra malum kanala itirazda bulundum. Tamam, ses ve video onlara aitti ama insanların gerçekleri görmesi lazımdı. Fakat telifi reddettiler. Bu tabi beni biraz üzdü ama yapabileceğim de bir şey yoktu. Videomda gerçekleri söylediğim için sadece benim videom kaldırıldı. Malum kanalın ismini YouTube'a yazarsanız en son videoda duruyor. Sadece benimki telif yedi. Bu beni gerçekten üzdü. Tam bir milyonluk bir kanalın böyle kurmaca gerçekle insanların gözlerini boyaması beni rahatsız ediyor. Şöyle diyenler de olacak illaki. YouTube Türkiye'de korku videoları çeken tek kanala işte iftira atıyorsun. Arkadaşlar, ben bu kanalı üç yüz bin aboneden beri takip ediyorum ve severek izliyorum. Ama son zamanlarda gerçekten çok kurmaca videolar geldi. Ben de insanlara bunları görmesini istedim. Fakat gösteremedim. Diyeceklerim bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum. Malum kanalda inşallah daha iyi yerlere gelir. Tabii ki de gerçeklerle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bize destek vermek için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız.